Esra Erol'da aranan Fatih Aydın ölü bulundu. Görgü tanığının ifadesi kan dondurdu. Türkiye'nin gündemine oturan ve aylarca kayıp olarak aranan Fatih Aydın'dan acı haber geldi. yirmi iki yaşındaki genç adamın cansız bedeni, İstanbul Küçükçekmece'de metruk bir binanın arkasındaki boş arazide bulundu. dokuz aydır süren arayış, bu trajik gelişmeyle son bulurken, olayla ilgili her detay kamuoyu tarafından merak ediliyor. Özellikle cesedi bulan görgü tanığının Esra Erol'un canlı yayınına katılarak yaptığı açıklamalar adeta kan dondurdu. dokuz ay sonra gelen acı son. Fatih Aydın, yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde kaybolmuş ve ailesi o günden bu yana Esra Erol'un programı aracılığıyla genç adama ulaşmaya çalışmıştı. Her ihtimalin değerlendirildiği, her ipucunun peşine düşüldüğü aylarda bir sonuç alınamamıştı. Ancak on beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Küçükçekmece Fatih Mahallesi'nde İstanbul Caddesi üzerinde yer alan boş bir arazide bulunan ceset her şeyi değiştirdi. Metruk binanın arka kısmında gezen vatandaşlar, toprağın üzerinde hareketsiz şekilde yatan birini fark etti. Hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen ekipler, cesedin uzun süre önce ölmüş bir erkeğe ait olduğunu ve ileri derecede çürümüş olduğunu belirledi. Üzerinden kimlik çıkmadı. Ancak İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda yapılan D N A testleri sonucunda cesedin Fatih Aydın'a ait olduğu kesinleşti. Esra Erol olayın peşini bırakmıyor. Genç adamın cansız bedeninin bulunmasının ardından gözler yeniden Esra Erol'a çevrildi. Aydın ailesi ve olayın takipçileri Esra Erol'un programından çıkacak yeni gelişmeleri bekliyordu. Program, bu trajik gelişmenin ardından hız kesmeden soru işaretlerini irdelemeye devam etti. Erol'un ekibi, olayın yaşandığı alana giderek detaylı görüntüler elde etti. Cesedin bulunduğu yerin, Fatih Aydın'ın daha önce kimliğinin bulunduğu noktaya çok yakın olması dikkat çekti. Bu durum, genç adamın aslında uzun süredir orada olabileceği yönünde yorumlara neden oldu. Görgü tanığının ifadesi stüdyoyu derinden sarstı. Esra Erol'un canlı yayınına bağlanan görgü tanığı, Fatih Aydın'ın cansız bedenini bulan kişi olduğunu belirtti. Canlı yayında verdiği ifadeler stüdyodakileri ve izleyicileri adeta şoke etti. Tanık, ceset çürümüştü ama etrafa baskın bir koku yayılmıyordu. Bu da bana çok daha önceden ölmüş olabileceğini düşündürdü, dedi. Aynı kişi, Fatih Aydın'ın üzerinde yalnızca iç çamaşırı olduğunu da belirtti. Görgü tanığı ayrıca, iç organları kalmamıştı. Kemikleri görünüyordu. Derisi çürümüş, vücudu tamamen yağlı ve yapışkan bir hal almıştı. Kemiklerle deri arasında artık neredeyse bir bağ kalmamıştı, şeklinde konuşarak cesedin durumunu detaylı şekilde tarif etti. Bu ifadeler hem Esra Erol'u hem de stüdyoda bulunanları derinden etkiledi. Esra Erol, Fatih'in başına ne geldiğini öğrenmeden bu dosya kapanmayacak diyerek araştırmaların devam edeceğini ifade etti. Çelişkili detaylar.
Neden bu kadar geç bulundu? En çok merak edilen sorulardan biri de Fatih Aydın'ın cansız bedeninin neden bu kadar uzun süre sonra bulunduğu. Olay yeri daha önce defalarca ekiplerce taranmıştı. Ancak cesedin bulunmasıyla birlikte bu bölgede kapsamlı bir kazı ve inceleme yeniden başlatıldı. Bazı izleyiciler cesedin sonradan oraya bırakılmış olabileceğini iddia ederken, bir diğer grup ise o bölgede yeterince derin araştırma yapılmadığını savunuyor. Otopsi raporu bekleniyor. D N A sonuçlarının ardından gözler şimdi otopsi raporuna çevrildi. Ölüm şekli, zamanı ve varsa ceset üzerindeki darbelerin tespiti bu raporla netlik kazanacak. Uzmanlar, çürüme düzeyi ve vücut yapısına göre Fatih Aydın'ın yaklaşık olarak kaç ay önce hayatını kaybetmiş olabileceğini belirleyecek. Ayrıca cesedin yalnızca iç çamaşırıyla bulunmuş olması, olayın cinayet şüphesiyle soruşturulmasına yol açtı. Güvenlik birimleri, olayla ilgili çok yönlü bir araştırma yürütüyor. Fatih Aydın'ın kaybolduğu dönemde görüşme yaptığı kişiler ve özellikle kuzenleri bir kez daha sorguya alınabilir. Aile yıkıldı. Halk sorulara yanıt arıyor. Fatih Aydın'ın ailesi, genç adamın ölümüne hala inanmakta zorlanıyor. Özellikle anne Rabia Aydın'ın haberi aldıktan sonra fenalaştığı öğrenildi. Aile adına yapılan ilk açıklamada, Fatih'in bu şekilde ölümü yüreğimizi yaktı. Adalet istiyoruz. Oğlumuzu kim, neden, nasıl bu hale getirdi? Bunu öğrenmeden susmayacağız denildi. Cenaze hazırlıklarının sürdüğü belirtilirken, defin işlemleri için otopsi raporunun tamamlanması bekleniyor. Esra Erol ve ekibinin de törene katılması bekleniyor.